Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız ve ilk konuğum olan Leon isimli Leon isimli kuzenim Rüveyda. İlk konuğum kuzenim Rüveyda olacak. Umarım videoyu beğenirsiniz. Başlayalım o zaman oynamaya. Tam ben sana bir etkinlik önereyim. Ne yapalım? Şey açsana. Şu yarışmaya katılan haritalar oluyor ya. Diğerini aç.
Niye?
Aç.
Ama geldi sana onlar. Gelmiyor.
Tamam. O şeyleri seçsene bu özel etkinliklerden falan.
Gelmiyor ama. Geldi ya hepsi.
Ha doğru. Tamam, savaş topu mu oynayalım?
Hı, savaşta mı?
Tamamdır. Savaş topunda Colt'la gireceğim. Ya da Bull'la gireyim Bull. Daha yeni başladık hesaba. Bir Bull'u aldık.
Ay.
Rosa çıkarttık.
Ay.
Colt, Nita. Ama bir seviye Eymen bu hesabın adı. Bir seviye olacak bütün karakterler.
Eymen. Görevlere kaç kupa kadar? Arkadaşlar biz görevlere çabalıyoruz. Brawl Pass'ten kutu açalım. Çok mahcubuz.
Görevler
<laughs>
üç yüz. Var görevlerde daha.
Maşallah herkes bu kasa.
Ve bu arada Rüveyda'nın da kanalı var. Ona da mutlaka abone olmalısınız. Ben açıklamada ismini söyleyeceğim size. Açıklamada söylerim. Açıklamada. Tamamdır. Başlayalım o zaman. Bu
Belki.
Arkadaşlar bu arada Edgar geldi.
E bunlar olmadı.
Edgar iyi.
Edgar'ı herkes alıyor artık. Yeter. Dışım, e, içim dışım Edgar oldu.
Ama gerçekten iyi karakter ve bizde yok. Biz galiba Edgar gelmeden
Yes! Gol attım.
ee, biz Edgar gelmeden önce sonra ön
Siz bak onları oyalayın, ben topu alayım.
tamam.
Spike beni öldürdü.
Alın Edgar.
Aferin. Bravo.
Bak.
<laughs> Spike de onu öldürdü. Vurun, almayın sakın ondan.
Allah sekiz bit de var orada.
Almayın sakın ondan. Almayın, almayın.
Heh, aldın sen.
Vururum sizi. Vururum. <laughs> Uzağa götürecek. Şimdi kaleye atacaklar.
Bu.
Sen kaleci olsana. Kale kaleci. Kaleci kaleci kale kaleci.
Hah, aldım. Yok alamadım.
Kaleci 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 kaleci.
Edgar'ı da alamadı.
Kale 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 kaleci.
Spike çok güçlü çıktı ya.
Kaleci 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 kaleci. Hadi. Oha. Kalenin ağzına girdi ama gol olmadı. Gol yapar mısın Eymen? Şu an çok sinirlerim bozuldu. Gol yapmayacağım.
Ben de değil.
sekiz bit de orada oyun oynuyor sanki topla.
Ah! Ne oldu? Bastım ve geriye gitti.
Seni gebertirim. Biliyor musun?
Yani Eymen.
Gebertmek var ya.
Ve Leon atıyor iki golü de. Maçın adamı ama o o
Ben çok beğendim bu haritayı.
güzeldi. Devam etmek için oy var. Evet diyelim. Güzeldi. Bir daha oynayalım. Hmm, şimdi hangi harita çıkacak? Bakacağız. Yine mi aynı harita yoksa?
Aa, bayağı bir iyiymiş bu.
Yine
Bak şimdi. Yıkıcı bir karakter. Bu tabii ki de Brock falan.
burada ama yıkıcı.
Brock da yıkıcı. Bu da yıkıcı. Evet, ultisini, ultini getir, ultini getir.
Buraya attım ben.
Hayır, niye oraya atıyor?
Ha, Frank de yıkıcı karakter ama.
Hmm. Ama onlar onlar biraz önde Eymen.
Frank de yıkar ortalığı. Ah, gol de attılar. Hem de Surge var bizde.
Sözde yıkıcı karakter de gol attılar. İkinci golü de.
Aa, aa.
Bu haritayı ben beğenmedim.
Ben de ya biraz şeydi böyle.
İlla yıkıcı karakter almamız gerekmiyor.
Bilseydim. Colt alırdım. Colt'un ikisi daha hızlı oluyor. Sıçrıyor. Hemen. Bu ne? Yani pek beğenmedim o açıkçası. Bu haritayı. Bu harita güzel gibi.
Lan geri zekalı. Niye bizim kaleye götürüyorsun? Adamların işlerini zorlaştırıyor.
İleri vur ileri.
Salak mıdır nedir? Aha gol.
Hah.
Gol. Gol yediler. Vallahi gol yediler.
Gol
Ben bu haritayı beğendim sanki.
Ben de biraz beğendim. Şu şeyler olmasa daha iyi olurmuş ama.
Aynen oğlar değil mi? O gibi olan.
O gibi olanlar.
Atsana bana oğlum. Atsana. Hemen o bu şey alınca ben şunları bir halledeyim de.
Bastım ultiyi.
Sen topu alınca bana pas at.
Ben de çok.
Pas at. Aldım.
Sen öldün ama.
Ben öldüm. Et güzel yerden atsaydın.
Ah be. Tam vurdu. Vura bastım bıraktım ama.
Oğlum nereye götürüyorsun ya?
Aa. <laughs>
Salak mısın?
Şimdi topu nasıl alacağız? Aa, nasıl aldı?
Götürüyor, götürüyor, götürüyor. Top ileri gidiyor kendi başına. İleri gitti kendi başına.
Aa. Vay pislik vay.
Tövbe tövbe.
Evet öyle de.
Oğlum haydi.
Uyanık. Ah be yine.
yüz saate doğuyoruz. Bir doğuma yüz saat.
Ah be. Bir de kalenin orada doğmuyoruz ha.
Oo. Kalenin orada da olsa daha iyi.
Ben beğenmedim ya. Beğendim beğendim de. Kalenin orada doğmam biraz iyi olurdu.
Ben beğenmedim aslında.
Doğmadı. Kalenin orada. Tamamdır.
Aha.
O. Ee, bu normal harita.
Hı. Bildiğimiz harita bu.
Bunda şimdi ne var? Farklı. Farklı bir şey yok ki. Normal harita bu.
Bir top sanırım var.
Ee,
Top değişmiş. Falan. Mortingen Sprize. Gel buraya. Gel gel. Götürüyorum. Götürtüyorum. Vallahi götürdüm. Allah lan.
son anda öldürdü seni.
Oluyordu.
Allah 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 Allah. Mortis, ben seni haklarım Mortis'cim.
Atıyordum.
Ne lan buraya Mortis? Aha.
Hakla şunu da hakla.
Ça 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 ça.
Lan beni öldürüyor. Hakla şunu. Hakla. Tane vurmana bağlı Eymen ya. Ne zorlanacak ya.
Kol.
Eymen niye kaleye götürüyorsun? Salak mısın? Salak mısın Cemile? Eymen. Eymen.
Allah Allah Allah. Doğdum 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 doğdum. Hadi bakayım. Gelin lan.
Şu an hiç gol atmıyorum.
Şu taraftan geliyorlar. Ama Mortis'e de pas verebilir.
Pas verdi.
Verdi.
Mortis aldı. Mortis gidiyor. Mortis.
Hakemlik yapacağın oyun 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 oyun.
Ama o çizgide var ya. Üf.
Çok pis bir alanda tuttum ha.
Allah Allah Allah.
Attım, attım sana attım, attım. Şu an en güvendiğim kişi sendin. Niye bırakıyorsun ya?
Ben tam ateş edecekken bana attın ya. Tamam. Bana ver şimdi Edgar. Edgar diyorum, Colette. Nereye bırakıyorsun Colette?
Müthiş bir yer.
Ultim var. Ay. Ne oldu? Ben bırakmadım gitti.
Ultin gitti değil mi?
Ne ultim gitti. Ama ben bırakmadım.
Ee,
Ultim boşa gitti.
ya ee. Benim de ultim var, şimdi ben de öldüm.
<laughs> Hadi hadi hadi.
Hep ultili zamanlarda ölüyorum.
Hadi hadi. Sıfır sıfır bitiyor mu?
No please.
Uzatma var mı?
Bak. Ultisiyle topu alacak zannetti
Uzatmalar.
Bence
Belli.
salak.
uzatmalar, evet. Hayır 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 hayır.
Top nerede? Top nerede? Top nerede? Bana ver, bana ver, bana ver.
Burada burada.
Bırakın lan topu.
Hayır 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 hayır. Alıyorlar, yendiler. Hadi.
Koşun. Mortis.
Hayır. Erhan beni davet ediyor.
Hayır. Erhan. Tamam o zaman bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Rüveyda'nın kanalına tekrar söylüyorum, açıklama linkinde bırakacağım.
Hı.
Rüveyda'nın kanalına da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.